Ecdadın çok ilginç bir yönü varmış yani ecdadın, ecdadımızın ecdadımız olmasıyla iftihar ediyoruz. İftihar ediyoruz. Bir ecdadımızın içinde Yavuz gibi biri var. Ecdadımızın arasında Salahaddin Eyyubi gibi biri var. Ecdadımızın içinde kefenimi giydim. Bugün burada emreden sultan, emir alan asker yoktur. Dileyen gidebilir, kimseden hesap sorulmaz. Ben tek başıma da kalsam düşmanla cihad edeceğim diyen Alparslan gibi bir ecdadımız var. Bunlar bizim ecdadımız. Hadi gel burada imam olsun, birisi imam olsun ama ikindi namazını kaçırmayan imam, ikindi namazının sünnetini. Niye ikindi namazının sünneti diyor? En zayıf sünnet olduğu için. Bunu diyor kaçırmayan imam olsun deyince yirmi bir yaşındaki Fatih geçiyor, kimse yok. Fatih gibi bir ecdadımız olmasıyla iftihar ediyoruz. Fatih Bosna'ya gidecek. Boşnakların biliyorsunuz Fatih'le şeyi farklıdır biraz, yani muhabbeti çok farklıdır. Fatih Bosna'ya gidecek. Boşnakça öğreniyor. Boşnaklara Boşnakça hitap ediyor. elli bin Boşnak Müslüman oluyor. Öyle bir ecdadımız olmakla iftihar ediyoruz. O ecdadımızın en önemli özelliği namaz konusunda çok ciddiydiler. Hatırlıyor musunuz? Bir ilahi var. Uyan ey gözlerim vakti seherde. Kimin o? Sultan ikinci Murat'ın. Bir kere sabah namazını kaçırmış yani. Bir kere. Sultan, sultan. Her türlü zevki sefa emrinin altındaki sultan bir kez sabah namazını kaçırdığı için uyan ey gözlerim vakti seherde. Uyan ey gözlerim gafletten uyan diye ağlıyor yani. Tevbesinin ifadesidir o şiir. Tevbesini söylüyor, ağlayarak söylüyor. Sultan olsan da öbür tarafta sana, sana bakmaz kimse yüzüne. O namazı kaçırma. Burada padişahken orada köle olma ihtimali var. O namazı kaçırma. Sabah namazını. Ecdat öyle güzel tedbirler almış.